Arkadaşlar merhaba. Şüpheli ya da sanık tarafından uzlaştırma raporundaki taksitli veya ileri tarihli edimin yerine getirilmemesi halinde müşteki neler yapabilir? Burada müştekinin yapması gereken şu: eğer soruşturma aşamasındaysa savcılığa bir dilekçe verecek. Diyecek ki şüpheli edimi yerine getirmedi. Yargılama aşamasındaysa mahkemeye dilekçe verecek. Diyecek ki sanık edimi yerine getirmedi. Elindeki uzlaşma raporunu veya uzlaşma belgesini de icraya koyacak. İcra vasıtasıyla e, sanığın veya şüphelinin ödemeyi taahhüt ettiği parayı al, alacağı gibi bir de sanık ya da şüphelinin ceza almasına yönelik kendi şikayetini savcılığa bildirmesi gerekiyor veya mahkemeye. E, ancak şöyle bir durum var. E, sanık eğer işte süresini kaçırmışsa, müştekiye daha sonradan ödemişse sanık veya şüpheli, müşteki de ben e, bana ödeme yapıldı artık uzlaştım şeklinde bir beyanda bulunuyorsa e, lehe bir yorum yapıp soruşturma aşamasında kovuşturma yer olmadığı kararı, yargılama aşamasında ise düşme kararı verilmektedir. E, şüpheli eğer bir edim taahhüdünde bulunmuşsa artık o edimi yerine getirmek zorunda. Getirmezse iki müeyyideyle karşı karşıya. Hem o parayı ödemek zorunda hem de hakkında dava açıldığında mahkumiyet kararı olursa ceza alıp hapse girmek durumunda kalabilir. O yüzden bizim özellikle şüpheli ve sanığı e, aydınlatmamız, uzlaşma olmaması halinde olası bir davanın sonuçları konusunda bilgilendirmemiz gerekiyor. Uzlaşma mağdur odaklı bir sistem ama aslında sanık veya şüpheliyi topluma entegre etmek için bir son şans. Çünkü eğer e, uzlaşırsa hakkında dava açılmayacak, açılan dava ise düşecek. O yüzden uzlaştırmacının tüm boyutlarıyla e, süreci iyi anlatması gerekiyor. E, eğer işte ben uzlaşmazsam işte bir şey olmaz, ne olacak, üç kuruşluk bir ceza verirler şeklindeki bir yaklaşım doğru değil. Çünkü ceza alıp hapse girebilir, sabıkası olabilir, işten atılabilir, ailesinden e, ayrı yaşayabilir, cezaevinin, onun, cezaevindeki koşullar onun ruhsal ve e, fizik, fizyolojik olarak çok olumsuz etkileyebilir. O yüzden uzlaşma en çok şüpheli ve sanıklar lehine, bunu onlara iyi anlatmalıyız. Herkese iyi günler.